Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Tarabya İstanbul'dan sesleniyoruz. Ressam ve heykeltraş Fügen Baş'a konuk olduk. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Fügen Hanım.
Merhaba Ayşe Hanım. Hoş geldiniz.
Efendim hoş bulduk. Burada bulunmaktan gerçekten çok mutluyuz. Öncelikle bize sunduğunuz misafirperverlik için çok çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Ve nice başarılarla dolu yılları sormak istiyorum size ve hemen diyorum ki Fügen Baş kimdir?
Teşekkür ederim önce. Fügen Baş çocukluk yıllarında kendisinin yeteneğini kendi kendine hisseden, bunu da daha ileriki yıllarda biraz gecikmeyle, bu arada tabii önemli evlatların yetiştirilmesi var, gecikme de demeyeyim, biraz daha ileri zamanlarda sanata başlayan bir hanım.
İyi ki başlamış bu hanım. Birazcık gecikmeli başlasa da uzun yıllardır bizimle birçok keyifli sergileri, keyifli projeleri imza atmış ve hemen biz de soralım o zaman, diyelim ki ilk başladığımız yıllardan bizleri bugünlere taşır mısınız lütfen?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ben 1997 yılında çok kıymetli bir ressam hocayla birlikte başladım. Hayatımda hiçbir şeyi hobi olarak görmeyen, son derece ciddiye alan, zaman zaman bundan şikayetçi de olan bir kişi olarak böyle canla başla, madem geç kalmışım, hızla devam et, bunu ciddiye alarak sürdür, resimle başladım. 2-3 sene sonra 2001 yılında bir arkadaşımın tavsiyesiyle bir de heykel sanatına girdik. O gün bugündür devam.
Değil mi? Gerçekten de bu heykelle resim iç içe geçmiş 2001 yılından itibaren iyi ki de geçmiş diyoruz. Çünkü birçok keyifli objeleri bizlerle buluşturmuşsunuz. Gerek yurt içi gerek yurt dışı anlamında. Burada koyabildiğimiz kadar modelleri yapmış olduğunuz çalışmaları burada paylaşmaya çalıştık ve hemen sormak istiyorum. Diyorum ki burada heykele bakmak da bir sanat aslında, değil mi hocam? Yani şimdi bu neyi ifade ediyor?
Bu heykeli çıkış noktası veren el her zaman üsttedir diye düşündüm.
Muhteşem.
Onu düşünerek gerçekleştirdim. Bu heykelimi de siz sormadan söyleyeyim.
Evet.
Bu heykelimi de bir fuarda zaman konusunu işleniyordu. Zaman elimizin içinde kayan, giden, tutmak isteyip de yakalayamadığımız bir mevhum. Kaçıyor. Beşer beşer, onar onar gidiyor. Zamanı vurgulamak istedim.
Hepsinin değil mi özel bir anlamları var.
<laughs> Diğeri de özgürlük, kuş temasını işlemeye çalıştım.
Diğeri değil mi gökyüzüne doğru bakan bir kuşu görüyorum. Yani biraz da galiba yorumlar karşı kişiye göre de değişiklik kazanabiliyor mu hocam bunlar?
Soyutta tamamen öyle. Soyutun güzel tarafı o zaten. Tamamen yoruma açık, kendi arzu ettiğiniz, içinizden geldiği gibi yorumlamak çok güzel. Hatta ben bazı eserlerimde, sergilerimde misafirlerimin şöyle mi demek istediniz Fügen Hanım, bunu mu demek istediniz? Ben onlardan aldığım çok farklı düşünceler beni zenginleştiriyor açıkçası.
Değil mi? Burada biraz ucu açık diyoruz o anlamda.
Evet, o güzel.
Herkes kendi düşünceleriyle özdeşleştirerek bu eserlere sahip olmak istiyor.
Düşündürmesi güzel. Evet.
Sahip olmak istiyor deyince tabii ki birçok şeyi paylaşmak istiyorum sizinle. Birçok sergileriniz var. Gerek özel anlamda, gerekse kurumsal anlamda, karma anlamda ve gerekse de yardım anlamında, birçok sosyal yardım anlamda da bizlere imza atmış durumdasınız.
Karma sergi. Sağ olun, teşekkür ederim.
Biraz bunlardan bahsedelim mi?
Tabii. Yıllar önce Tema Vakfı da gönüllü olarak sanatsal faaliyetlerin gönüllü üyesi olarak çalışmaya başladım. Halen devam ediyor. Güzel bir şey. Arkadaşları topladık. Büyük bir heyecanla toprağımıza hizmet amaçlı arka arkaya sergiler açtık. Oranın geliriyle koşa koşa toprağımıza hizmet amaçlı büyük bir mutluluk veriyor açıkçası.
Değil mi? Türkiye'm adına kocaman bir teşekkür ediyoruz biz de size.
<laughs> Yani sosyal, evet, sosyal yardımlaşma başka bir duygu. O insancıl bir duygu. Yani kesinlikle öyle.
Onun verdiği haz bambaşka oluyor değil mi? Ve biliyorsunuz ki
O sosyal sorumluluk dünyada da çok gelişmeye başladı. O insana olan, yani insan odaklı, insana olan değer.
kesinlikle artık hatta yurt dışı üniversite kabullerinde sosyal sorumluluk projesini de ön planda istiyorlar. Dersin akademik başarısının yanında bu alanda da çok çok mutluyum. Böyle keyifli imzalarla karşılaşıyoruz. Henüz 17 yaşındaki çocuklarımız böyle sosyal sorumluluk projelerinde sunmak zorunda kalıp burada birçok alanda faydalı oldukları için ve burada gene bu aşağılara sakladığım muhteşem bir heykeli paylaşmak istiyorum.
Teşekkür ederim. O da benim tutkuyla bağlı olduğum, sevdiğim bir heykel.
Bunun çok çok bir özel değil mi anlamı var. Bunu biraz anlatır mıyız?
Mutluluk çalışmaktır diyorum. Tutabilmek. Bir işinin olması, bir uğraşının olması en büyük mutluluk.
Peki hocam, bütün bu gerek bu muhteşem heykel çalışmaları ve gerekse de resim çalışmalarınızda yaparken yani nasıl başlıyoruz?
Teşekkür ederim.
Yani nasıl başlıyor, nasıl bitiyor? Bir kara kalem ön çalışması mı var? Yani çok merak ediyoruz. Yani bu nasıl oluşuyor veya bir resim oluşmadan evvel hangi aşamadan geçiyor? <laughs> Gerek zihinsel gerek kara kalem anlamında.
Hep çok mutlu olduğumu zannetmeyin. O sıkıntılı bir serüven de devam ediyor tabii. Bir başlıyorsunuz, çok iyi başladığınız zaman bile resim iyi gitmeyebiliyor, ara verebiliyorsunuz veya o kadar iyi gitmeyen bir çalışmanız çok iyi noktalara devam ediyor. O zaman büyük mutluluk tabii. Heykelde de aynı şey. En başta ben eskiz çizerek başlıyorum. Yani işimi biraz garantiye, ne yapmak istediğimi garantiye almak açısından.
Bir taslak oluşturuyoruz değil mi hocam?
Eski tabii. Desen, şimdi resimde desen, Ingres'ın dediği gibi o eski ustaların, desen resmin namusudur. Ne kadar doğru söylemiş, ne kadar doğru söylemiş. Gerçekten deseni yapabilen insan iyi resim yapar. Tecrübe de zaten sanatın öznesi diye düşünüyorum. Heykelde de eskiz çizerek başladığınızda, heykel biliyorsunuz üç boyutlu bir eseri meydana getirmeye çalışıyorsunuz. Bu formu yakalamak eskizi çizerseniz daha kolay. Nasıl? Etrafında dolaşacak. Yani bunu yaptığınızda, bittiğinizde insanlar üç boyutlu diye bunu çevresinde dolaşacaklar. Küçük objeleri bitiştirip bir bütün haline getirmek çabanız. Eskiz size yol gösterir. Bir de nereyi daha çok vurgulamak istiyorsunuz? Nereye abartarak dikkat çekmek istiyorsunuz? Daha mı uzatmalısınız? Yoksa daha kesik çizgilerle, kesik formlar kullanarak daha enerjik mi yapmalısınız? Bunların başlangıcı önemli. Ama her şeyden önemli öznesi tecrübe.
Peki hocam, mesela diyelim ki bu boyuttaki bir heykel diyelim. Tahmini ne kadar bir süreçte bu muhteşem konuma dönüşüyor?
En küçük heykel bile sırasında aylarca gider, sırasında bir haftada daha büyük bir heykeli bile hop diye çıkarabilirsiniz. O ruhsal, yani nasıl algıladığınıza bağlı, ruhsal durumunuza bağlı.
Tamamıyla ruhun yansıması galiba. Peki Fügen Hanım, ben sormak istiyorum toparlamak adına diyorum ki sanat deyince aklımıza ne gelmeli?
Sanat, şahsen şöyle düşünüyorum. Sanat bir kültürel akıştır. Bu kültürel akışın önemli durak noktaları vardır. Bu durak noktalarında da inenler olur, devam edenler olur ve zaten sanatçıyla devam eder. Muhteşem bir şey ama bir şeyi vurgulamak istiyorum. Tecrübe, tecrübe dedim ya, ben daha tecrübeli olarak kendimi kabul etmiyorum. Bir yaşam, tek bir yaşam yeterli değil sanatı gerçekleştirmek için.
Yani bu kadar derin diyoruz anladığım kadarıyla bir ömür asla yetmez sanata.
Öyle, evet. Bence yetersiz. Böyle farkında, yani bir şeyleri öğrenmeye başladığınızda zamanın çok azaldığını, çok kısa olduğunu düşünüyorum.
Efendim, sonu yok değil mi?
Yo, yo, yo. Kesinlikle.
Kesinlikle. Bu muhteşem eserleri bizlerle buluşturduğunuz için, birçok projede bizlerle olduğunuz için, gerek yurt içi gerek yurt dışı çalışmaları bizlerle paylaştığınız için, yurt dışı deyince hemen bir parantez açmak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Bu elimde olan muhteşem heykelin bir ödülü var. Bu ödülden biraz bahsedelim mi?
Beni mahcup ediyorsunuz ama söyleyeyim. Bu heykel dalında Santa Barbara'da, Amerika'da yapılan bir yarışma, sanatsal resim, heykel, seramik. Heykel dalında beşincilik ödülünü layık gördüler. Sağ olsunlar, teşekkür ederim. Ben zaten bunu çok seviyordum. Bir de o bir dereceye girince artık iyice sevgilim oldu yani.
Göz bebeğiniz değil mi?
<laughs>
Peki hemen soralım. Tabii ki biraz evvel aslında bunun cevabını vermiş oldunuz ama sonsuzluktan bahsettik sanat derken, ama ben yine de sormak istiyorum.
Tabii.
Diyorum ki hedefler arasında neler var?
Bir kere başyapıt var. Başyapıt, ne kadar güzel şey yaparsanız yapın, başkaları sizi ödülle de değerlendirse, insanın içindeki başyapıt düşüncelerinde başka bir yerde. Onu bakalım yapabilecek miyim? Ömrüm yetecek mi inşallah?
Bu ömrün inşallah uzun yıllar boyunca böyle canlı, böyle heyecanlı, böyle içtenlikle bizlerle olmasını diliyoruz efendim.
İnşallah. Sağ ol. Sağ ol.
Nice nice senelere, nice güzelliklerle, nice başarılarla hep bizle olun istiyoruz.
Teşekkür ederim.
Saygılar olsun.
Teşekkür ederim. Zarifsiniz çok.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Tarabya İstanbul'dan ressam ve heykeltıraş Sayın Fügen Baş'a teşekkür ederek ayrılıyor ve başarılarının sonsuz olmasını diliyoruz.
Teşekkürler.
Söz Merkez Stüdyolarında.